Arkadaşlar, Oto Talk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir motor incelememiz olacak. Bünyamin kardeşimle beraber. Kardeşim hoş geldin tekrar.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk.
Arkadaşlar bugünkü test konuğumuz 2014 model Bajaj Pulsar ns 200.
Evet, Pulsar.
Şöyle hemen göstereyim size. Bünyamin kardeşimin motoru. Birazdan şimdi onunla ilgili detayları alacağız kendisinden. Hemen şöyle sana doğru dönelim kardeşim. Ne kadar zamandır kullanıyorsun?
Ne kadar zamandır kullanıyorum? 1,5-2 yıldır motor bende.
Evet.
Yine ikinci el olarak almıştım bir arkadaşımızdan.
Hı hı.
Gayet de memnun kaldık yani, özellikle yakıt konusunda.
Şu anda kaç binde?
Şu anda 39 binde olması gerekiyor.
39 binde 2014 model.
Ben aldığımda o 30-31 bin civarındaydı.
30-31 bin. Yani çok da fazla bir şey yapmamışsın aslında.
Aynen, çok bir şey yapmadım.
Evet.
Geneli şehir içi zaten. Şehir dışı pek çıkmadık.
Anladım. Peki yani genelde neden tercih ediyorlar bu motoru?
Neden tercih ediyorlar? Fiyatı uygun.
Evet. Genelde fiyat mı baz alınıyor?
Fiyat baz alınıyor bu motorda.
Fiyat performans gibi bir şey o zaman.
Fiyat performans, bir de başlangıç motoru.
Evet.
Ya MT-25 gibi agresif değil motor.
Hı.
MT-25 bunun gibi değil. Daha seri bir motor.
Evet.
Yani onun dışında
Onun dışında çok da bir şey, parçası falan, parçası, işçiliği, servisi var.
peki parçasıydı, işte maliyetiydi, işçiliği, servis olayı.
Parçası var. Normal yan sanayi parçaları da var.
Peki muadillerine göre fiyatları nasıl onların?
Muadillerine göre fiyatları ya
Parça maliyeti, işte servis, işçiliği falan.
servis, işçilik. Zaten motosiklette çok bir maliyet olmuyor bunlar.
Hı hı.
Anlıyorsanız kendiniz bile yapabiliyorsunuz.
Evet. Yani bilen için evet.
Ne oluyor? Parçaları uygun. Herkes tercih etmeme sebebi Hint malı olması.
Yani öyle bir ön yargı mı var sence?
Ön yargı vardı bence.
Ha, artık kalmadı.
Dı diyorum artık.
Ki bakıyorum ve piyasada da bayağı görmeye başladım ben aslında.
Yani piyasada bayağı var.
Tabii motor işine dikkat edince
İlanlara girdiğimizde de bayağı var.
evet.
Fiyat olarak çok uygun. Bence diğerlerine göre.
Talep edilen bir araç.
Yarı yarıya fiyat farkı var.
Yarı yarıya ciddi.
Atıyorum bir MT ile yarı yarıya fiyat farkı var.
Ciddi bir fark var yani.
Ciddi bir fark var. O yüzden tercih ediliyor.
Şimdi peki bu motoru tercih edecek olanlara tavsiyeleriniz ne olur?
Bu motoru tercih edenlere tavsiyem kronik problemi, stop etme problemi.
Neye dikkat etsinler yani? Hı hı.
Orijinal lastikleri çok kötü.
Evet.
Bizim motorumuzun lastikleri Anlas.
Değiştirdik.
Tabii değişik. Ben aldığımda değişmişti.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen yeni sezona girerken ben değiştireceğim.
Ne kadar oldu alalı?
1,5-2 yıl oldu işte. Yeni değişmişti.
1,5-2 yıl oldu ama çok da aslında aşınmamış baktığım zaman.
Çok da aşınmamış da şey olarak da tercih ediyorum.
Heh.
Yıl muhabbeti var ya.
Yaşına göre.
Aynen yaş muhabbeti.
Peki bu motor lastiklerinde de mesela arabalarda aslında 3 sene de bize 4 sene kullanılıyor.
Hı hı. Aynen.
Ülke şartlarına göre.
Aynen.
Bunlarda nasıl peki yıl olarak?
Ya bunlarda da aynı şekilde ama bunlar da biraz daha önemli. Çünkü kayma problemi olduğu zaman maalesef ki düşülüyor.
E tabii Allah muhafaza yani.
Aynen. Bir de başlangıç motoru bilmeyen kişi binecek buna.
Evet.
O yüzden lastik çok önemli bunda.
Tamam. Ben şöyle söyleyeyim. Yani motorun duruşunu çok beğendim. Yapı olarak çok böyle bir aslında bir agresif bir duruşu var yani.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Bizim motorumuzda stickerlar takılı değil.
Hı hı.
Ondan da bir değişik bir görüntü elde edilebiliyor.
Evet. Bu içeride gördüğümüz yaylar peki orijinal kırmızı mı?
Orijinal kırmızı ayarlanabilir.
Ha yani bu anladım.
Yükseklik ayarı da var.
Peki bunlar da orijinal renk herhalde. Bu boyama falan değil yani değil mi?
Orijinal. Yok, hiçbir boya yok.
Fabrikasyon.
Fabrikasyon motor.
Anladım. Anladım.
Hiçbir yere artıdan yapılmamış. Bir jantlarına şerit çekilmiş, o kadar.
Egzoz çıkışı da şu galiba.
Egzoz çıkışı orada. Ortadan vermişler.
<laughs> Enteresan.
Tam orta.
Ben ilk geldiğimde egzoz aradım.
Hı hı.
Dedim ki ulan egzoz.
Ya tam ortadan yapmışlar egzoz çıkışında. Bence güzel olmuş.
Evet, değişik bir şey.
Görünmemesi.
Aynı zamanda küçücük bir çıkış yani.
Aynen, küçücük bir çıkış.
Gayet güzel. O zaman şöyle yapalım.
Motorun önden aynen başlayalım, detaylarıyla devam edelim.
Ön taraftan başlayalım yine.
Farlarımız halojen sarı.
Farlarımız halojen. Aynen. Biz de değiştirmedik. LED'e çevirmedik. Bunlar park lambalarımız.
Evet.
Sinyallerimiz normal.
Tamam.
Halojen.
Uzunlar da burada herhalde.
Uzun kısa aynı yerde.
Aynı yerde. Tamam. Şöyle aşağı inelim.
Ön disk fren.
Şurayı atlamayalım.
ByBre.
Şöyle. Evet.
<laughs> Çakma Brembo da diyebiliriz.
<laughs> Tamam. Evet. Şu buradan gidelim. Buradan aynen.
Buradan gidelim.
Tamam.
Motorumuz 3 buji. Onun da işareti burada zaten. 3 buji yakıt olarak aynen.
Şunlar öyle mi?
Yakıt olarak bayağı bir düşürüyor.
Tamam.
Burada su soğutmalı radyatörümüz var.
Bildiğim kadarıyla 4 var.
4 valve.
Evet.
Motor 4 valve. Yani işte koruma demirimiz.
Hı hı.
Arka fren pedalımız.
Evet.
Ayak basamaklarımız.
Bunlar ayaklıklar.
Burada şeyimiz var. Arka fren hidroliği.
Bu motorda aynı zamanda birçok motorda olmayan
Sehpa. Orta sehpa var.
sehpa var. Evet.
Aynen.
Tamam. Şöyle devam edelim.
Böyle devam edelim.
Depo, biz çok geriye geldik.
İstersen şuradan devam edelim abi.
Evet evet. Üstten devam edelim. Arkaya doğru kaymaya başladık. Şimdi evet.
Burada şartelimiz var. Marşımız var.
Hı hı.
Ön frenimiz, ön fren hidroliği.
Evet.
İsterseniz bunu birçok kişi yükseltiyor. Bu orijinal boyutunda direksiyon yükseltme kullanıyorlar.
Hmm.
Şöyle kontağımızı açalım. Böyle kadran selamlama var.
Evet.
Devir saatimiz, benzin göstergemiz, hız, kilometre, saatimiz.
Aynen.
Burada vites göstergemiz yok. Sadece boşu gösteriyor. Dezavantaj.
Ha, sadece N'de gösteriyor o zaman.
Aynen. Bir hararet göstergemiz yok. Sadece bir ışık var.
O, evet. Bir de hani yaptığında onun
Bu Renault grubu arabaların yaptığı gibi. <laughs> Uzun kısamız, sinyallerimiz.
Aynen. Tamam. Tamam.
Böyle basmalı, basıp kapatıyor. Kornamız. Burada selektör düğmemiz var.
Tamam. Böyle gösterelim. Evet.
Selektör düğmemiz var burada.
Tamam.
Debriyajımız.
Ya ben şey soracağım. Bu aynaların boyutu yeterli mi bu arkayı görmek için?
Yani aynalar problem bunun için biraz.
Biraz sanki küçük gibi geldi bana.
Bu motorda biraz ayna problemi var ama ben çok sıkıntı çekmediğim için değiştirmedim.
Açıları.
Orijinal anahtarımız bu. Bunu da gösterelim.
Evet.
Yani depomuz yedeği de aynı orijinalin.
Tamam. 7'ye de mi aynı? Hı hı.
Depomuz şu şekilde açılıyor.
Evet.
Şu şekilde.
Tamam.
Anahtarsız kilitlenebiliyor. Şu şekil.
Şu anda kilitlendi mi?
Kilitli şu an depo.
Allah Allah, güzel. Burada bir saklama yerimiz var mı?
Burada bir saklama yerimiz var. Onu bu tarafa geçtiğimizde gösterelim.
Tamam, olur. Tamam. Buradan devam edelim.
İşte çamurluğumuz şu birçok motorda yok. Bunu da koymuşlar.
Evet.
Bence yani söken var, sökmeyen var.
Ama güzel bir görüntü katmış aynı zamanda.
Bence durması tercih.
Bence sökülmemesi evet mantıklı olur ama herkesin beğenisi.
Yani çok da şey değil yani.
Arka frenlerimiz disk.
Tabii arka frenimiz disk.
Şöyle gösterelim. Evet. Evet.
Burada bir tutmaya yer, buraya çanta uzatıp bunları söküp çanta da koyabiliriz.
Ha, uzatılabiliyor yani şuradan.
Ki yapanlar var, genelde kuryeler kullanıyor bu motoru.
Aynen. Hı hı.
Kuryelerin, paketçilerin kullandığı motor olduğu için bunu iptal ediyorlar.
Evet.
Bunun yerine kol koyup üstüne çanta koyuyorlar.
Mantıklı. Güzel. Şöyle arkaya gelelim.
Arkaya gelelim.
Plakamız var.
Plakamız var. Plaka aydınlatma, sinyallerimiz şey ama LED.
Evet. Öyle mi?
İsterseniz motoru çalıştırmamız lazım onun için.
Olur, görelim.
Bir görelim. Sonra stop ederiz sonra.
Hem sesini de duymuş olalım. Tamam. Evet.
Stoplar güzel bir görüntü kazandırıyor motora.
Evet, gerçekten. Aynen öyle.
Stop edelim, devam edelim.
Edelim. Okey. Tamam. Hakikaten.
Yine buradan kapatıp kontağı kapatabiliriz.
Tamam. Şöyle gelelim. O saklama gözünden devam edelim.
Saklama gözünün buradan
Ha, bu şekilde.
açıyoruz. Böyle küçücük bir yer var.
Evet, küçük bir yer aslında.
Ruhsat konulur, anahtar, avadanlık falan yapılabilir.
Yani evet. Evet, yani çok da yok, çok da saklama gözü de diyemeyiz zaten yani.
Öyle eşya konulamaz. Ya ruhsatı falan koyarsın en fazla.
Evet. Daha çok sigortalar falan var çünkü.
<laughs> Evet, evet.
Aynen, aynen. Ruhsat dediğin gibi.
Ha, bunun altında aküsü falan var. Beyni bunun altında.
Evet.
Burası anahtarla açılıyor.
Anladım.
Şey.
Buraya evet, buna bir çanta gerekecek. Eğer illaki bir saklama gözüm olsun diyorsanız.
Hı hı. Ya biz ihtiyaç duymuyoruz. Neden?
Mesela evet.
Keyfi bindiğimiz için.
Evet.
Sadece sağa sola gitmek için olduğu için.
Tamam.
Zincirimiz burada.
Hı hı.
Zincir setimiz de yeni değişti bu arada.
Hayırlı olsun.
<laughs> Zincir korumamız.
Evet.
Muhafaza. Diğer yan ayağımız.
Hı hı.
Bu şekilde. Yani vites kolumuz. Burada vites dağılımı da yazıyor. 6 vites. Onun avantajı var. Zaten bu motor seri bir motor.
Aa, enteresan. Evet.
Hiç 200'lük bir motor gibi değil.
Ya görüntüsü zaten gayet hoş ya. Gerçekten agresif bir duruş var. Böyle racing motor modeli.
Hı hı.
Ben çok anladığım için
Naked.
Naked.
Aynen. Naked görünümü var motorda.
Evet. Naked derken bir açarsa ben izleyenler de bilsin.
Ya şöyle söyleyeyim. Racing'in biraz çıplak hali.
Heh, tamam.
Oturuş pozisyonu falan değişik.
Aynen.
Öyle bir görüntü var.
Gayet hoş. Peki başka ekleyeceğimiz mesela bu motorda son limit nedir?
Bu motorda son limit ya 155 deniliyor da motorda 100-110'dan sonra bir titreşim oluyor.
Bu. Aha.
Yapmak istemiyorsunuz. Ha, yaptık mı?
Anladım.
Ben 135 falan yaptım motorla.
Evet.
Üstüne çıkmadım.
Ya peki bunlarda öyle motor açma olayı falan var mı? Yani öyle bir hani arabalarda derlerdi eskiden ya motor uyumuş bu araba işte.
Ya bakımını yap. Hı hı. Bence var.
Var mı?
Biraz da bakımla alakalı bu motorlar.
Bakımını düzenli yaptırırsanız sıkıntı yaşamazsınız.
Anladım.
Bizim motorumuzun bakımları tam. Her şey yapıldı. Bujileri falan her şey değişti.
Hı hı.
Yağını zaten sürekli değiştiriyoruz.
Evet. O zaman yani
Başka da ne ilave edebiliriz? Ön amortisör maşası gayet güzel.
evet.
Süspansiyon olarak gayet güzel. Arka biraz rahatsız, sert ama ön gayet başarılı.
Sert mi? Onu birazdan yolda göreceğiz.
Aynen yolda da görürüz zaten.
Evet. Yani başka ekleyeceğimiz bir şey kalmadı herhalde. Yani senin ekleyeceğin, söyleyeceğin, yani şuna dikkat edilsin.
Başka ekleyeceğimiz bir şey kalmadı. Yani ilk aldığımızda 50 lirayla depoyu doldurup 300 kilometre gidiyorduk.
<laughs>
Yani şimdi 120 lirayla doldurup 300 kilometre gidiyoruz.
Şimdi evet. Maalesef öyle dün geceki zamlardan sonra artık zaten ucu tutulmaz oldu.
Aynen. Ya zaten sezon da kapandı gibi bir şey. Bilmiyoruz zaten.
Evet, evet.
Yerimizi biliyorsun orada duruyor zaten sürekli bir köşede.
Evet. Temiz bir şekilde duruyor, yatıyor.
Aynen.
Aynen. O zaman Bünyamin'cim yola çıkalım.
Çıkalım sürüşe.
Motorun en performansını bir görelim.
Hı hı.
Arkadaşlar biz sürüş için hazırlandık ama bir iki ekleyeceğimiz detay var. Onlardan da bahsedelim. Geçeceğiz sürüşe. Evet kardeşim, dinliyoruz.
Ya bence motordan daha önemlisi ekipman.
Evet.
Atıyorum cebimizde 25 bin lira bir paramız var. Motor alacağız.
Evet.
Biz 25 bin liralık motor değil de 20 bin liralık bir motor almamız daha iyidir.
Mantıklı.
Çünkü montumuz olacak, dizliğimiz olacak, eldivenimiz olacak, kaskımız olacak.
Evet, kesinlikle.
Bunlarda biraz fiyat performans değil de daha kaliteli ürünlere gitmemizi tavsiye ediyorum ben.
Ya abi ucuza kaçarsan yaşadığın anda o hadiseyi Allah göstermesin. Ona göre performans alacaksın üründen.
Yani bunun dönüşü yok. Yani kaza anında ne olacağı, ne biteceği hiç belli olmaz.
Allah korusun.
Sürüklenmeler olabilir. Kafayı çarpabilirsiniz.
Evet. Evet.
Ya, kolunuz bacağınız kırılabilir.
Riskli.
Bunlar çok önemli şeyler. Ve montlar gerçekten koruyor.
Aynen öyle.
Mümkünse pantolon giymeleri tavsiye ederim.
Bu motor için özel pantolonlar.
Aynen motor pantolonlarını giymelerini ya da tulum giymeleri.
Evet.
Bakarsanız racingçiler hep tulumla gezer.
Aynen. Evet. Evet. Başka ekleyeceğimiz bunlar.
Bu kadar şu anda.
Tamam. O zaman kesinlikle.
Ekipman çok önemli yani.
O zaman sürüşe geçiyoruz.
Geçelim abi sürüşe.
Sadece sürüş esnasında kamerayla hem süspansiyonları hem tekerleği işte giderken onları göstereceğim size, çekeceğim.
Hı hı.
Yeni bir videoda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.
İnşallah görüşürüz.
Takipte kalın, abone olup destek vermeyi unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Sürüşte görüşmek üzere.
İşte bu güzelliği var abi. Trafiğe takılmıyorsun. Ha bu arada vites değiştirici uyarısını da söylememiştik biz. Aynen. Vites arttırma uyarısı.
Kesiciye giriyor.
Efendim abi?
Kesiciye giriyor.
Giriyor kesiciye.
Vay arkadaş.